Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kimyasal türler arası etkileşimler ünitesinden zayıf etkileşimler başlığı Van der Waals etkileşimleri işliyor olacağız. Vakit kaybetmeyelim, hemen başlayalım. Konu başlığı olarak zayıf etkileşimlere geldik. Bundan öncesinde ise güçlü etkileşimleri incelemiştik. Güçlü olanlara bir kodlama yazmıştık arkadaşlar. Ne diyorduk? Güçlü olan kim demiştik. O da bize kovalent, iyonik ve metalik bağlı bileşiklerden bahsediyordu. Dolayısıyla güçlü olanlara biz ne demiştik? Kim diye kodlamasını yapmıştık. Peki zayıf olanlara geldiğimizde bir kodlama yapacağız mı? Evet, zayıf olanların da bir kodlaması var. Güçlü olan kimdi? Zayıf olanlar da vah garibim ya, bunlar çok güçsüz diyeceğiz. Dolayısıyla vah diye yazacağız. Yani bunlardan biri Van der Waals etkileşimleri olacak. İkincisi ise hidrojen bağları olacak. Yani güçlü olana kim diyeceğiz? Zayıf olana da vah garibim ya diyeceğiz ve konu anlatımına başlayacağız. Zayıf etkileşimler molekülleri ve soygaz atomlarını bir arada tutan maddelerin yoğun fazlarında görülen etkileşim türü olarak yazmış. Burada çok önemlidir arkadaşlar. Özellikle molekülleri diyeceğiz. Çünkü burada gördüğümüz yapılar moleküller arasında gerçekleşecek. Yani atomlar arasında olmayacak ama atomlar arasında seçeneklerden de ilk kez karşımıza soy gazlar çıkmış olacak. Çünkü kovalent bağlı bileşikler, iyonik bağlılar, metalik bağlıları incelediğimizde bunların hiçbiri içerisinde soy gazlardan bahsetmiyorduk. Çünkü soy gazlar kararlı gazlarımızdı, asil gazlarımızdı, asal gazlarımızdı ve böylelikle tepkime vermek istemeyen gazlarımızdı. Yani hiçbiriyle kovalent, iyonik, metalik bağ oluşturmayacağı için hiçbir zaman anlatmadık. Ama konu zayıf etkileşimlere geldiğimizde ilk defa soy gazlardan bahsediyor olacağız ve onların içerisinde London etkileşimlerinden bahsediyor olacağız. Devam edersek maddelerin yoğun fazlarında diye bir yeri de şöyle karalamışız arkadaşlar. Yani koyu puntoyla göstermişiz. Neden? Çünkü arkadaşlar bu özelliğin ortaya çıkabilmesi için maddenin yoğun fazı yani katı ve sıvı gibi ortamlarda olması lazım. Çünkü tanecikleri gaz fazına geçirirseniz tanecikler birbirinden uzaklaştığı için tanecikler birbirlerini etkileyemez. Dolayısıyla zayıf etkileşimlerde oluşmaz diyeceğiz. Yani çok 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 az oluşacağından eğer biz bunlardan bahsetmek istiyorsak maddenin yoğun fazlarında yani taneciklerin şöyle birbirine çok yakın olduğu katı veya birazcık mesafe olduğu sıvı ama ayıralım şöyle gazlarda olduğu gibi taneciklerin birbirinden çok uzakta olduğu ortamlarda göstermeyeceğiz. Katı ve sıvı ne yazacağız? Şöyle arkadaşlar yoğun fazlarda görülen etkileşim türümüz olacak. Bu etkileşimlere biz fiziksel bağlarda diyeceğiz. Yani maddenin fiziksel bağlarını ortaya çıkaracak. Kimyasal bağlara biz güçlü etkileşimler demiştik. 40 kilojül bölü molden genellikle daha yüksek enerji istiyorlardı. Bunlara geldiğimizde ise verilmesi gereken enerji genellikle 40 kilojül bölü molden daha küçük olacak. Bunu verdiğinizde eğer kolay kopabiliyorsa yani düşük bir enerjiyle bile koparabiliyorsanız demek ki sizin etkileşim türünüz zayıf etkileşim, yani kopardığınız bağda fiziksel bağınız olacak. Peki hocam fiziksel bağlarımız neydi? İşte burada yazdığımız katı, sıvı, gaz gibi özelliklerimize biz fiziksel maddenin dış özelliklerinde ortaya çıkan yapılar diyeceğiz. Şimdi devam edecek olursak uyarı demiş şimdi bize burada. Bakalım onda neden bahsediyor?
Zayıf etkileşimler fiziksel özelliklerden hangilerini belirleyebiliyor? Bir, demiş ki erime noktasını belirtir. Yani maddenin taneciklerini sıkı sıkıya tuttuğu için birbirine ne kadar sıkı tutarsa erime noktası o kadar gecikir. Yani tanecikleri arasındaki etkileşim çok yüksek olur. Aynı şekilde etkileşim yüksek olursa kaynama noktasını da etkiler. Çünkü kaynama noktasında madde sıvıdan gaza geçiyordur. Yani fiziksel bir özelliktir. Başka çözünürlüğümüzü etkiler. Öz kütle gibi, yani yoğunluk gibi özelliklerimizi etkiler. Çünkü arkadaşlar tanecikleri birbirine yakınlaştırırsanız burada gaz fazında olduğu için yoğun gözükmez ama tanecikleri birbirine yaklaştırdığınızda çok yoğun olur. Genellikle şöyle bir tanımımız da vardır. Su, antimon, bizmut hariç arkadaşlar maddeleri birbirine yakınlaştırırsanız yoğunlukları genelde artar. Ama tabii ki suda biliyorsunuz özel bir durum vardı. Tanecikleri birbirine yakınlaştırdığımız zaman beklenenin aksine, daha doğrusu şöyle diyelim, soğuttuğumuz zaman madde büzüşürken ısıttığımız zaman genişliyordu. Su, antimon, bizmutta bu farklı oluyordu. Soğuttuğumuz zaman katı hale geçmesine rağmen hacim büyütüyordu diyorduk arkadaşlar ve devam edelim. Biz zayıf etkileşimleri kendi içerisinde ikiye ayıracağız. 1. Van der Waals etkileşimlerimiz, 2. Hidrojen bağlarımız. Burada bunu öncelikle arkadaşlar ikiye çok iyi ayırmanız lazım. Yani öğrenciler tarafından hep hata yapılan noktadır burası. Van der Waals etkileşimlerinin içerisinde hidrojen bağı var zannederler. Hidrojen bağı bambaşka ayrı bir basamaktır. Hidrojen bağını bir sonraki videomuzda işleyeceğiz. Ama işlemeden önce şunu belirtmeliyim ki zayıfların en güçlüsü hidrojen bağıdır arkadaşlar. Üsttekinin ismine kapılmayın. Van der Waals böyle havalı duruyor ama alttaki seçeneğimiz yani hidrojen bağı zayıfların en güçlüsü olacak. Van der Waals onun yanında konuşamayacak diyeceğiz. Böylelikle de karıştırılan iki yeri en başta ayırmış olacağız. Sakın ha Van der Waals'ın içerisinde hidrojen vardır diye düşünmeyin. Hidrojen Van der Waals'tan çok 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 güçlü bir etkileşim olarak çıkacak. Tabii arkadaşlar burada şunu ayıralım. Güçlü diyorsak hemen öğrenci karıştırıyor. Hocam güçlüyse kovalent, iyonik, metalik gibi bir şey mi? Hayır arkadaşlar, öyle bir durum olmayacak ama zayıfların güçlüsü olarak karşımıza çıkacak. İleride bunu tekrardan sıralayacağız. Hemen belirtirsek güçlü olanlar kim diye yazmıştık. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar güçlü ama zayıflarda bir sıralama yapacak olursak zayıfların en güçlüsü olarak bir kere başı hidrojen bağı çekecek. Devamında Van der Waals olarak yazacağız. Bunların sıralamasını ise konunun ilerleyen yerlerinde göstereceğiz. Devam edelim. Gelelim şimdi vah vah kardeşlerimizin Van der Waals ilkini incelemeye. Van der Waals çok seçeneği var. Özellikle baktığımızda 5 çeşit olarak anlatıyorduk. Son yıllarda 3 çeşidi üzerinden soru çıkıyor ama arkadaşlar hepsi birbirine çok benziyor. Öğrenciler tarafından çok karıştırılıyor. Çok basit bir ifadesi var. Bundan önceki videolarımızda polarlık ve apolarlığı iyi anladıysanız, size yazmış olduğum o açık molekülleri gerçekten yazıp ezberlediyseniz bakın çok kısa bir formül vereceğim. Yerine koyacaksınız ve buradaki dipol, indüklenmiş dipol, London'dur, yok şudur budur, bunların hepsi tıkır tıkır çözülmüş olacak. İlk başlık olarak burada kalıcı dipolden bahsetmiş. Bu arada dipol denilen olay arkadaşlar kutuplanma anlamına gelir. Yani molekülün bir tarafa doğru yönelmesi olacaktır. Bakalım tanım olarak ne demiş? Polar moleküllerde görülen. Ha bak burası önemli. Neden? Tanımı Ortaya çıkmasını gösteren yer olacak çünkü. Şöyle yazacağız arkadaşlar. Dipol yazacağız. Sonuna da bir ekleme yapacağız. Şurasına R ifadesini eklediğimizde dipol dediğimizi şöyle polar olarak çizmiş olacağız. Yani biz bunu aslında dipolar gibi düşüneceğiz. Polar bir molekül varsa önceki videolarda eğer öğrendiysen polar molekülü, örneğin burada H2O hızlı bir şekilde açarsam eğer bunu öğrendiysen dipolü de öğrenmiş olacaksın. Yani H2O'ya baktığınızda simetrik bir yapı yoktu. Yani yukarı taraftan 2 2 noktalar çekerken aşağı taraftan hidrojenler çekmeye çalışıyordu. Dolayısıyla bir simetriklik yoktu. Polar bir görünüme sahipti ve biz de böyle polar olan taneciklere dipol etkileşimi yapar diyorduk. Hatta diyeceğiz arkadaşlar diyelim. Şimdi devam edecek olursak tanıma şöyle bir bakalım. Polar moleküllerde görülen elektronegatiflik farkından dolayı molekülün bir kısmının kısmi negatif. Yani şöyle kısmi işaretini de bulamadım ama <laughs> ben kendim çizeyim. Kısmi negatif olacak. Diğer kısmının ise kısmi pozitif olarak kutuplanması şeklinde oluşan durum olacak. Peki hocam nedir dersen bak şimdi. HCl'yi şöyle yazıyorduk. Hocam bunları böyle takır takır nasıl yazıyorsun? Önceki videoları aç <laughs> daha doğrusu az değil. Önceki videolarını aç. Önceki videolarda bunların nasıl yazıldığını öğren. Eğer bak videoyu şu an durdur. Eğer onları bilmiyorsan git önceki videoyu izle. Kesinlikle onu izlemeden buraya gelme. Çünkü ben burada açık yapı yazmaya çalışmayacağım. Açık yapısı üzerinden direkt konuşacağım. Dolayısıyla sen onu zaten biliyor olman lazım. Bilmiyorsan dipoldür, iyon dipoldür, indüklenmiş dipoldür hiçbirini anlamazsın. Dolayısıyla öncelikle açık yapıyı bir öğren. Şimdi baktığımızda sağ tarafta elektronlar çok yoğun olarak bulunuyor. Doğru mu? Biz buna elektronların çok olduğu yere elektron eksi olduğu için kısmi negatif diyeceğiz. Diğer tarafta ne olacak? Dengelemesi için eksi artıyı dengelerse HCl'nin üzerine hiçbir şey yazmayız. Yani sıfır olarak gözükür. Dolayısıyla sağ taraf kısmi negatifse sol tarafta onun yüküne denk olacak şekilde kısmi pozitif olacak ve molekülün bir tarafından kutuplanma olacak. Aynı şekilde NH3'ü de yazabiliriz arkadaşlar. Şöyle NH3'ü hızlı bir şekilde gösterdiğimizde üçgen piramit bir yapımız vardı. Yukarıda iki tane noktamız vardı. İfadeyi incelediğimizde noktalar bunun üzerinde olduğu için kısmi negatif olacak. Diğer bacaklarımıza da kısmi pozitif, pozitif, pozitif yazacağız. Bazen öğrenci şunu da diyor. Hocam 3 pozitif bir negatifi dengeler mi? Arkadaşlar ona göre ayarlanmış diye düşüneceksiniz. Burada bulmak istediğiniz nokta aslında şurası olacak. Yani yukarı tarafta elektron olduğu için burası kısmi negatif olacak. Aşağı taraflarda kısmi pozitif olarak gözükmüş olacak. Buradaki kutuplanma kalıcı olacak. Yani biz bunlara hatta arkadaşlar kalıcı dipol yerine kitaplarda ne göreceksiniz? Pardon yanlış yazdım. Dipol olarak görmüş olacaksınız. Kalıcı dipole hep azotun üzerinde noktalar kalacağı için, yani sağa sola simetrisini bozmayacağı için kalıcı yani dipol anlamına gelen ifadeyi kullanmış olacağız. Devam edersek peki geçici dipol nasıl ortaya çıkar? Geçici durumda şöyle bir ifademiz var arkadaşlar. Genellikle biz bunları apolar moleküllerde görüyoruz ama şurada şuna çok dikkat etmeniz lazım. Her apolar molekülde olur. Onun dışında hiçbir şeyde olmaz diye düşünmeyin. Burada işte devreye girecek olan, şöyle pardon yanlış kalem aldım. Devreye girecek olan arkadaşlar soy gazlarımız var. Soy gazlar konunun hiçbir yerinde geçmezken ilk defa burada geçiyor olacak. Geçici dipol Yani anlık dipol. Hatta biz bunlara da ne diyeceğiz arkadaşlar? İndüklenmiş, şöyle yazalım. İndüklenmiş dipol olarak da yazacağız. Yani bir taneciğiniz apolar görünüme sahipse, dediğim gibi önceki videodan nasıl göründüklerini biliyorsunuz, ya da soygaz atomlarından biri ise bunlar indüklenmiş dipol yapar. Yani geçici olarak kutuplanma olur. Hocam nasıl olur derseniz, yani şuna benzer bir durum arkadaşlar. İki taneciği birbirine doğru gönderiyorsunuz. Taneciklerin çarpışması sonucu taneciğin bir tarafa doğru kutuplanıyor. Yani şu iki taneciği birbirine doğru gönderdiğiniz zaman çarpışıyor. Tanecik bir tarafa doğru kutuplanma yapıyor. Daha sonrasında tanecik birbirinden uzaklaştığı zaman tanecik eski haline geri dönüyor. Yani şurada olduğu gibi yine yuvarlak haline geri dönüyor. Biz bunlara anlık, yani indüklenmiş, geçici oluşmuş, çarpmanın etkisiyle yamulmuş ama çarpışmadan uzaklaştıkça eski haline geri dönmüş diyeceğiz. Hani şunun gibi bir şey, kekstranın üstünde hani muhteşem jölesi diyorlar ya, hani o tarz jölelere böyle dokunduğunuzda sallanıyor sallanıyor sonra eski haline geri geliyor ya. Vuruyorsun yana doğru kayıyor, ondan sonra şak diye eski haline geri geliyor. Hacı Yatmaz gibi de düşünebilirsiniz. Bu tanecikler apolar taneciklerde öyle olur. Hacı Yatmaz gibi yumruğu bir vurursunuz, düzeldiği zaman eski haline geri gelir. Hacı Yatmaz'ı da umarım biliyorsunuzdur. Şöyle <laughs> boks bir şey var ya. <laughs> Gerçi benim yazdığım benzemedi ama dur bir daha, bir daha deneyeyim bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir yuvarlak bir kafası olur. Şöyle altı top gibi bir şeydir. Buna bir yumruk çakarsın böyle bu tarafa doğru düşer. Hop geri gelir falan. <laughs> İşte bu Hacı Yatmaz'dır. Ha, anlatamadıysam da internete yazın arkadaşlar. Hazreti Google bunu biliyordur. Yani apolar moleküller simetrik olur. Mesela örnek verirsek CH4'ü yazarsak şuraya. Şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Simetrik bir yapınız var. Yanına bir CH4 daha yaklaştığı zaman tanecik bir tarafa doğru kutuplanmak istemez. Örneğin hidrojene yine pozitif yük olarak bakarsak eksi bir yük yaklaştığı zaman ona doğru kutuplanacak ama burada şöyle bir durum devreye girer. Karşı tarafta bulunan hidrojen de hop kardeşim ne yapıyorsun ben de kutuplanmak istiyorum deyip o da taneciğini bu tarafa çevirmek. Hatta buradaki hidrojen de ona dönmek ister. Yani taneciğin her tarafı simetrik olduğu için her taraftan bir bağlanma olacak. Kutuplanma bir sağa bir sola bir yukarı bir aşağı gidecek. Eksi molekül de uzaklaştığı zaman aman kime bağlanıyoruz ya, durduğumuz yerde duralım diyecekler ve eski hallerine geri dönecek. Ama kalıcı dipol olarak baktığınızda öyle bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir durumu tekrar gösterirsek NH3'ü çizdiğiniz zaman NH3 şöyle bir cevap verecek. Yanına artı da yaklaştırsan eksi de yaklaştırsan diyecek ki ben hep eksiyim arkadaş. Benim tavrım net. Benim bu tarafım hep eksi. Yani bir taraf geldiğinde ben kutuplanırım. O gittiğinde eski halime dönerim. Damara göre şerbet uygularım. Herkese göre davranırım yok. Bunun tavrı net. Yani kalıcı. Hep bunun bu tarafı negatif. Geçici dipolde öyle bir şey yok. Ama biz bunlarda tabii bu kadar detaya iniyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Genel olarak şuna bakıyoruz. Bakın şunu söyleyeyim. Baktığımız ifade şu olacak. Polar bir molekül göreceğiz. Poların başına D yazacağız. Dipol olacak. Geçici dipole baktığımızda ise apolar tanecikleri göreceğiz. Apolar taneciklere de indüklenmiş, şöyle yazayım. İndüklenmiş dipol diyeceğiz. Yani polar olana dipol, Apolar olana indüklenmiş dipol yazmış olacağız. Tabii ki bu apoların yanına soy gazları da yazmayı unutmayın. Çünkü soy gazlar unutulan konunun da tek yerinde geçen bir yer diyeceğiz arkadaşlar. Devam edeceğiz. İlk etkileşim türümüze bakacak olursak Van der Waals etkileşimlerinin, bu arada bunlar böyle 5 çeşit arkadaşlar normalde de bu çeşitleri anladıktan sonra, yani buradaki 3 çeşidi de anladıktan sonra diğerlerini yazmak çok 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 kolay. Birinci seçeneğimiz dipol dipol etkileşim. Bakın az önce yazdığım gibi kalıcı dipol olur bilmem ne olur, bu yorum sorularında lazım. Ama aşağıda hangi etkileşim var dediği zaman yapman gereken ifade şu. Dipolü yazıyorsun. Dipol dipol etkileşimi mi arıyorsun? Bak hemen şöyle bir şey yapacaksın. Bunların devamını şuraya R ifadesini ekleyeceksin. Yani senin aradığın şey şu. Polar polar tanecik arıyorsun. Polar gördüğün her şey dipol dipol etkileşimi yapabilir. Bu arada unutma, moleküller arası olacak. Yani atomlar arası değil. Bir molekülle başka bir molekül arasında olacak. Çünkü bu bir zayıf etkileşim yazacağız. Örnek verecek olursak arkadaşlar, polar bir molekül az önce söylemiştik. HCl polar bir moleküldü. Sağ tarafa doğru bir kutuplanması, yoğunluğu vardı. Yanına da bir polar molekül seçebilirsiniz. HF bile seçilebilir. Baktığınız zaman bu da polar molekül. Veya ne diyeceğiz arkadaşlar burada? H2O bile seçebilirsin. Polar molekül. NH3 seçebilirsin burada polar molekül. Bunların hepsini yazmıştık zaten. Dolayısıyla iki molekül birden polar olursa polar polar yani dipol dipol etkileşimi ortaya çıkmış olacak. Aşağıda not olarak belirtmiş, bu kuvvetler metalik, iyonik ve kovalent bağla karıştırılmasın. Onlara göre çok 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 zayıf etkileşim olacak. Çünkü bizim burada yazdıklarımız kim kodlamasıyla karşımıza çıkan güçlü etkileşimler oluyor diyeceğiz. Devam edeceğiz. İkinci başlık olarak iyon dipol etkileşimleri. Bunda da arkadaşlar çok kolay kodlamamız var. İyonu şöyle yazacağız. Karşı tarafına dipolü belirteceğiz. Hemen sonlarına ekleme ifadelerimizi yapacağız. Peki hocam ekleri ne dersen, bak iyonun peşine ik ekleyeceksin. İyonik bağlı bileşik olacak. Dipolün peşine ne yapıyordun? Polar ifadesini ekliyordun. Yani sağ tarafta seçmiş olduğun veya sol tarafta fark etmez, seçmiş olduğun taneciğin bir kere polar olacak. Polar molekül hemen yapıştırdın yine H2O'yu. Arkadaşlar bu değişebilir. Yani polar bildiğiniz bir önceki videomdan çizmiş olduğum bütün moleküller gözünüzün önüne gelebilir. Polar bir molekül seçeceksiniz. Karşısına ise iyonik bağlı bileşik seçmeniz gerekiyor. İyonik bağlı bileşik derken ne olması lazım? Nelerden oluşuyordu arkadaşlar? İmalı imalı konuşma demiştik. Doğru mu? Metale metal ya da unutmayın doğru bir cümle yazalım. İK olarak kodlamıştık. Yani katyonlarla anyonlar arasında oluşması gerekiyor. Burada sadece şunu da diyebilir. Yani bir tane katyon da verebilir. Katyon olarak mesela potasyum seçtik. O bir iyon olduğu için arkadaşlar burada bir K artı, karşı tarafta sadece bir H2O da bulunabilir. Yani iyonik bağlı illa aramaya çalışmayın. Yanına ne gösterebiliriz? Örneğin yan tarafın dışına çıkarsak mesela F eksiği yazabiliriz. Bu da bir anyondur. Dolayısıyla F eksi ile NH3 diyelim örneğin. O da bir polar molekül olduğu için aralarında gözüken etkileşim iyon dipol etkileşimi olarak karşımıza çıkacak. Neden? Hocam bu çünkü iyon iyon etkileşimi, yani iyonik bağlı gibi düşüneceğiz. Devamında ise bu bir polar molekül. Polar moleküllerde de başına D yazacağız.
Dipol etkileşimi gözükecek. Devamında da iyon dipol etkileşimini göstermiş olacağız. Devam edelim. London etkileşimlerine geldiğimizde ise bu noktada arkadaşlar London etkileşimleri indüklenmiş dipol etkileşimleri anlamında gelecek. İngiliz Fritz London tarafından kendi ismini vermesiyle ortaya attığı bir modeldir. Buna baktığımızda arkadaşlar genel olarak apolar taneciklere bakacağız. Yani anlık kutuplanma yapanlara bakacağız. Mesela örnek verecek olursak CO2'den bahsedebiliriz. Açık yapılarını ezbere biliyoruz. Hemen yazdığımızda şunu görüyoruz. Sağ taraf sol tarafla simetrik. Simetrik ise apolar görüntüye sahip. Apolar yapılarda ne olur? İndüklenmiş dipol yapısı ortaya çıkar. Yanına da ne yapacağız arkadaşlar? Bir tane daha indüklenmiş dipol taneciği seçeceğiz. Aynısını da seçebilirsiniz. Yani bir CO2 daha kullanabilirsiniz. Ama yanına farklı molekül olsun. Şöyle CH4'ü yazalım. İsterseniz CCl4 de yazabilirsiniz. BH3 yazabilirsiniz. Yani apolar tanecik yazacaksınız. Ne diyeceğiz? Apolar taneciklerde görülen etkileşim türümüze indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Adam bakmış bunu yazması çok uzun. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol diye bir cümle kurmak çok zor. Demiş ki ben bununla hiç uğraşmayayım. Kendi adımı vereyim. Aynı bende olduğu gibi Semih Balmuk Kimya yaptım kanalın adını. Demek ki ben de bir şey bulsaymışım kendi adımı verirmişim. O da kendi adını vermiş. Fritz London, London etkileşimleri olarak adlandırılmış. Bu arada arkadaşlar buna çok fazla yıldız atmanızı isteyeceğim. İsmine sakın ha kapılmayın. London, Londra böyle havalı cümleler falan zannetmeyin. Zayıfların en zayıfı, dandiklerin en dandiğidir. Yani etkileşim türlerine baktığınız zaman London içinde en çöp olanıdır. Adına sakın ha kapılmayın. Zayıfların en zayıfı olarak karşınıza çıkar diyeceğim. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Dediğimiz gibi konunun hiçbir yerinde arkadaşlar soygazlar yok. Soygazlar ilk defa burada bahsediliyor. Örneğin helyum kimseye bağlanmak istemez. Zaten bu bir bağlanma da değil. Etkileşim. Yani yanına birazcık yaklaştığı için hop kardeşim yavaş ol ayağıma bas sen diyor. Az şöyle ötede dur diye onu uyarıyor sadece. Helyum tanecikleriyle başka bir helyum taneciği, neon taneciği fark etmez. Soygaz atomları arasında birbirine yavaş ol kardeşim. Zaten korona var. 1,5-2 metreden fazla yanaşma diyor. Zayıf bir etkileşim. Yani oturup da sohbet etmiyorlar. Uzaktan uzağa günümüzde de olduğu gibi bir yumruk selamı ya da böyle elini göğsüne falan koyuyorlar ya. Kayı selamı falan yapıyorlar. Öyle gönderiyorlar. Yani bunlar bizim için zayıf etkileşim olacak. Bu arada güçlü etkileşimlerle zayıf etkileşimleri birbirinden ayırmak için şunu da belirtmemiz lazım arkadaşlar. H2O yazdığınız zaman bakın dikkat ederseniz burada oksijenle hidrojen tanecikleri arasında çizgi çekerek gösteriyorum. Ama helyumla helyumun arasına nokta nokta çizgiler çekerek gösteriyorum. Bu onun zayıf etkileşim olduğunu, buranın ise bakın sağlam bir çizgi çektiğimi, güçlü etkileşim olduğunu gösteriyor. Aklınıza şuradan gelebilir. Zayıf etkileşim marketten aldığınız abur cuburlarda hani böyle buradan yırtınız diye makas işareti oluyor ya. Demek ki oradan kolay kopuyor. Dolayısıyla zayıf etkileşim oradan kolay kopabilir. Çünkü genellikle 40 kilojül bölü molden daha düşük enerjiyle ayrılabilir diyeceğiz. Ve böylece ne yapacağız arkadaşlar? Etkileşim türlerini sıralamış olacağız. Hocam 5 tane demiştiniz. Peki diğer çeşitleriniz nelerdi derseniz arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Örneğin dipol, indüklenmiş dipol yazabilirsiniz. Şöyle yazalım. Dipol yanına da indüklenmiş, şöyle yazalım, indüklenmiş dipol olarak gösterebilirsiniz. Bu da bir seçenek. Mesela 4 numara olabilir. Ne diyeceksin bununla ilgili? Dipol dediğin ifadenin şurasına R eklersen polar molekül seçecek. H2O yazacaksın. Mesela karşı tarafına da indüklenmiş dipol yani apolar bir tanecik seçeceksin. Onun yerine de mesela karbondioksit yazabilirsin. Al sana dipol indüklenmiş dipol etkileşimi veya burada başka çeşit olarak şunu da yazabilirsin. İyon indüklenmiş. O ne olacaktır? O da yine aynı şekilde. Mesela NaCl'yi yazdım buraya. Karşı tarafa da apolar tanecik ya da ne demiştik unutmayın. Soygaz yazacaksın bir tane. Burada ne var? Burada iyon var. Sodyum artı katyon. Klor eksi anyon. İkisinden biri de olabilir. İkisi de olabilir. Fark etmez. Karşı taraftaki ne? Apolar. Yani ben kimseye karışmıyorum kardeşim. Ben soygazım diyor. Ama yine de soygaz da kendi yanına yaklaştırmıyor. Her ne kadar polar da olsan, apolar da olsan yanına geldiğin zaman soygaz diyecek ki az ötede dur kardeşim, yani dibimize kadar yanaş. Bizi de hasta etme diyecek. Dolayısıyla indüklenmiş dipol onda da gözükmüş olacak. Şimdi konu anlatımlarımızı burada bitirdik. Sadece indüklenmiş dipol yani London etkileşimlerinde görülen bazı cümleler var. Onların üstünü çizeceğiz ve konu anlatımımızı da bitirmiş olacağız. Maddenin yapısında bulunan elektronların etkileşimi sonucunda oluşan çekim güçleridir demiş. Tüm maddelerde çok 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 önemli bir cümledir. London etkileşim kuvvetleri görülür arkadaşlar. Tüm maddeler. Yani bir şey polar da olsa London etkileşimi vardır. Apolar da olsa zaten London etkileşimi vardır. Yani dipol dipol etkileşimi yazarsın, bilmem ne etkileşimi yazarsın. Bunların hepsinde London görülebilir. Ama burada çok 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 önemli yıldızlanması gereken nokta vardır. O da şu arkadaşlar: katı ve sıvı veya sıvı diyelim, hatta V demeyelim. Katı veya sıvı olması lazım. Yani biz buna ne diyoruz? Yoğun fazla demesi lazım. Gaz fazında seçersen London etkileşimi göremezsin. Neden? Tanecik birbirine yaklaşmıyor ki zayıf da olsa birbirine etkilesin. Dolayısıyla kesinlikle bu cümlede dikkat etmeniz lazım. Etkileşim türlerinden hangisi görülebilir dediği noktada London'u her şeyi işaretletebilirsiniz. Yani o etkileşim türü kesinlikle içinde vardır ama cümlede şu olması lazım. Katı sıvı veya şunu yazacak, yoğun fazla diyecek. Demiyorsa arkadaşlar London olmaz. Ona ayrı bir parantez açalım. Devam edelim. Apolar moleküller ve soy gazların katı sıvı. Bakın dikkat ediyorsanız hallerinde London kuvvetleri görülür. Molekül kütlesi artarsa London kuvvetleri artar ve böylelikle arkadaşlar kaynama noktası da artar. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. London kuvveti sonuçta bir etkileşim. Yandaki molekül giderken diyor ki kardeşim, tutuyor sırtından, nereye gidiyorsun? Az gel buraya diyor. Asılıyor arkasından çekiyor. Dolayısıyla sizin üzerinize uygulanan kuvvet arkadaşlar ne olursa olsun eğer güçlenirse sizin kopmanız zorlaşır. Yani maddenin katıdan sıvıya geçmesi için taneciklerinin birbirinden uzaklaşması gerekiyor. Dolayısıyla üzerinize uygulanan kuvvet ne kadar fazlaysa siz o kadar geç koparsınız. Yani London kuvvetleriniz arttıkça kopmanız zorlaşır. Böylelikle kaynama noktanız da yükselmiş olur. Burada son bir cümle olarak şundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Organik moleküllerde dallanma arttıkça London çekim kuvvetleri azalır, kaynama noktası düşer demiş. 12. sınıf arkadaşlar için organik kimyada olmazsa olmaz.
Olmazımızdır. London etkileşimlerini anlattığımız zaman bunu kesin bilmelerini isteriz. Alt gruplarda çok fazla önemli değil. Çok fazla soru sormuyoruz. Çünkü şu açık yapıların ne anlama geldiğini bilmiyorlar. N-penten, izopenten, neopenten ne demek bilmedikleri için hocam yani ne diyorsunuz anlamıyorum diyorlar. Arkadaşlar N-pentan neydi? Normal pentan, yani düz zincirli pentan. Pentan dediğimiz ifade 5 karbonluydu. Bunu biliyoruz. Şöyle bakacak olursak hepsinde 5 tane karbonumuz var. Eşit sayıda da yani 12 tane de hidrojenimiz var. Şöyle yazalım. Pentan dediği için bir alkan oldu. C3 yazdım pardon. C5H12 grubunda olacak. Hepsinde 5 tane karbon, 12 tane hidrojen var. Ama dikkat ederseniz kaynama noktaları birbirinden farklı. Yani kaynama noktası gittikçe düşüyor. İkinci yapı olan izopentana geldiğinde şöyle bir durum karşına çıkıyor. İkinci karbona metil grubu bağladığında izopenten yapısı ortaya çıkardı. Daha doğrusu izo yapısı ortaya çıkardı. İfadeye bakarsanız arkadaşlar düz bir zincirin yanına bir tane dal. Yani bir çıkıntı yapılmış. Dolayısıyla kaynama noktası düşmüş. Son ifadeye baktığınızda ise bakın düz zincir 3 karbonlu olurken 1 2 tane dal çıkardığı için kaynama noktası gittikçe düşmüş. Burada şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Öğrencilerime London etkileşimlerde yani derslerde böyle gösteriyorum arkadaşlar. Bunların üzerine bir çizgi çekebilirsiniz. Yani şuradan şuraya bir çizgi çektim. Bak kocaman çizgi. Şuna baktın biraz daha küçük. Buna baktın daha küçük. Molekül büyüdükçe sağa sola çarpma ihtimali artar değil mi? Mesela şunun etrafına şöyle terliksi hayvan gibi çizgilerini çekersek sağa sola çarpma ihtimali yüksek değil mi? Dolayısıyla bu sağa sola tutunup koparılması güçleşebilir. Yani zor koparılabilir. Kaynama noktası da böylelikle gecikir. Ama buna baktığın zaman bu daha küçük bir molekül. Dolayısıyla sağa sola tutunması da küçük olur. Böylelikle senin onu koparıp sıvıdan gaz ortama geçirmen de kolay olmuş olur. Yani bu birazcık şey gibi arkadaşlar, Agario oyunu vardı değil mi? Agario diye bir oyunumuz vardı. Büyüdükçe daha kolay koparıyordun. Kimse sana göz dikemiyordu. Kimse seni parçalayamıyordu. Dolayısıyla bir molekül büyürse onu kimse parçalayamaz. Kaynama noktası da gecikmiş olur diyeceğiz. Konuyu da burada noktalayacağız. Yani konuyu şöyle kısaca bir özetleyecek olursak arkadaşlar bu konu üzerinde çok fazla vakit kaybetmenize gerek yok. Açık yapılarını geri dönün, ezberleyin eğer ezberlemediyseniz. Açık yapıları üzerinden şöyle silelim şuraları. Açık yapıları üzerinden karar veriyoruz. Bir molekül polarsa dipol etkileşimi yapar diyoruz. Devamında bir molekülümüz apolarsa indüklenmiş dipol yapar diyoruz. Dolayısıyla da çok zor bir konu olmadığı anlaşılmış oluyor. Yani arkadaşlar burada en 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 önemli kuralınız molekülün polar mı apolar olmasını öğrenmeniz. Onu öğrendikten sonra polara dipol diyeceksin, apolara da indüklenmiş dipol diyeceksin. Böylelikle ne yaptık? Zayıf etkileşimlerden Van der Waals etkileşimlerini inceledik. Bir sonraki videomuz hidrojen bağlarını göstereceğiz ve zayıf etkileşimleri de tamamlamış olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.